Başlamadan önce kafa karışıklığınızı gidermek için Silent Hill kasabasının oyundakinden ziyade filmdeki versiyonunu daha çok andırdığını belirtelim. Sessiz Tepe'nin sakinleri bağnaz, yobaz ve cahiller. Yanlış inançlarına aklınıza gelebilecek en kötü şekillerde körü körüne bağlı olmaları sonucunda masum bir çocuğu kurban etmeye kalkıyorlar. İşler ters gidince kasabada büyük bir yangın çıkıyor ve yer altındaki kömür madenlerine kadar sıçrıyor. İşte Silent Hill'in sisi ve mevsim normalleri dışında yağan kar, daha doğrusu külleri de buradan geliyor. Gerçek hayattaki kasabamızda tıpkı böyle bir kaderle karşı karşıya kalmış. Amerika'nın Pennsylvania eyaletinde yalnızca 3000 kişilik nüfusa sahip küçük bir kasabaymış Centralia. Kasaba konseyi 1962'nin Mayıs ayında Amerikan askerleri için yapılan anma günü yaklaşırken çöplerden ve atıklardan kurtulmak istemiş. Bunun için de 15 metre derinliğinde bir kuyu kazılmış ve çöpler içine atılmış. Ve evet, tahmin ettiğiniz üzere çöplerin yakılmasından günler sonra bile ateşin hala yandığı fark edilmiş. Çok geçmeden yangın kasabanın altında bulunan kömür madenlerine de sıçramış ve tabii ki sonra kontrol altına alınamamış. 80'li yıllara kadar yangını söndürmek için 4-5 girişimde bulunulmuş fakat hiçbiri başarılı olamamış. Kasabanın yollarında çatlaklar oluşması, oksijen miktarında azalma ve her an evlerinin yerin altına göçebilme ihtimaliyle karşı karşıya kalan kasaba sakinleri teker teker kasabayı terk etmişler. Şu an Centralia'nın kömür madenleri halen yanmakta ve kasabanın nüfusu yalnızca 7 kişiden oluşmakta. Madenden çıkarılan kömür antrasit olarak da bilinen ve uzun süre yanabilen taş kömürlerdenmiş. Uzmanların söylediklerine göre de 250 yıldan daha fazla süre yanmaya devam edebilirmiş. Belki terk edilmiş hastanelerinde korkunç hemşireler yok. İçinde piramit kafa devasa bıçağını sürükleyerek geceleri kol gezmiyor olabilir ama gerçek hayatta Silent Hill kasabasını arıyorsanız Centralia'nın trajik hikayesinden daha yakınını bulmak zor. Ne dersiniz? Şansınız olsa ziyaret etmek, hatta bir gece orada kalmak ister miydiniz?